Zaman makinesiyle yolculuk yaptık. yedi yüz senelik bir yolculuk. Bakalım dedik, torunlarımız günümüzde nasıl yaşıyorlar? Ne şartlarda yaşıyorlar? Davalarına sahipler mi? Hedeflerine bağlılar mı? Göreceğiz.
Böyle tut şu elini. Havaya tut bayrağı. Tişörtün gözüksün.
Ha?
Ahmet gayet ciddi.
Beraber yıldızlara dokunalım bir daha tutalım.
O kadar güzelsiniz ki ne derseniz.
Şu an Almanya sokaklarında Türk bayraklarıyla yirmi üç Nisan coşkusuyla geziyoruz. Bugünle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bugün e, ikinci defa, geçen sene ilk defaydı ve Almanya'da da bu ilk defa oldu. Bugün ikincisini düzenlediğimiz yirmi üç Nisan tramvayındayız. E, bizim bugünkü bu organizasyonu tertiplememizdeki sebep gaye Türk çocuklarına değerlerimizi öğretmek, gelecek nesillerin bu değerlerle yetişmesini sağlamak. E, bunun için organize ediyoruz. Çok mutluyuz bunun için de.
Peki sanıyorum ilgi de fazla. Ee, bu tramvay organizasyonları devam edecek diye düşünüyorum.
İnşallah gelecek yıllarda da düşünüyoruz bunu e, organize etmeyi. Bugün buraya sadece bizim derneğimizde bütün yıl boyunca eğitimlere katılan, milli ve manevi eğitimlere katılan yavrularımız ve onların annelerini, ebeveynlerini, ebeveynlerini e, davet ettik. İnşallah gelecek sene de bu, e, bu güzel etkinliği devam edeceğiz inşallah.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.